Citroen eC3 bir Stellantis grubu modeli. Opel Corsa, Peugeot 208 gibi modellerle aynı segmentte yer alıyor. Kendini daha çok bir crossover, bir SUV gibi hisseden bir B hatchback ile birlikteyiz. Uygun fiyat, ulaşılabilirlik dedim. Şimdi bunları birbirine bağlıyoruz bu söylemleri. Citroen eC3, Stellantis grubunun diğer modellerinde kullandığı platformlardan yararlanmıyor arkadaşlar. Smart Car adı verilen daha düşük maliyetli otomobilleri hedefleyen bir platformdan yararlanıyor. Normalde Opel Corsa'da veya Peugeot 208'de karşımıza çıkabilecek bazı özellikleri bünyesinde barındırmıyor. Motor gücü daha düşük, batarya kapasitesi daha düşük. Opel Corsa elektrik ve Peugeot E208 ile kıyasladığımızda daha uygun fiyatlı, daha düşük maliyetli olmak üzere tasarlanmış ve geliştirilmiş bir otomobil. Buna bağlı olarak da Opel Corsa elektrik ve Peugeot E208 ile kıyaslandığında çok daha rekabetçi bir fiyatla satışa sunulabiliyor.